FC Lens oyuncularıyla birlikteyiz. Servet'le başlayalım. Servet, bugün 8-3 kazandınız. Sen de gollerini skora katkı yaptın. Neler söyleyeceksin bugün maçla ilgili olarak?
Maça çok iyi başladık. Özellikle Emre'nin iyi bir performansı vardı. Bizi 2-0 öne geçirdikten sonra takımımız daha iyi oynadı. İyi bir top yapıyoruz. Ligin daha başları. Çok rahat bir galibiyet aldık. Emre'nin de katkıları, Ömer'in de katkıları takıma çok büyük. Arkadaşlıkça hepimiz kenetlendik. Galip geldiğimiz için mutluyuz. Önümüze bakacağız.
Biz de seni tebrik ediyoruz Servet.
Lafı Emre'ye bırak.
İyi oynadın. Evet Emre, geçen hafta goller, bu hafta goller. Takıma transfer oldun ve patlama yapıyorsun bu sezon. Galiba Erkan seni bıraktığı için pişman olacak.
Pişman olmaz. Erkan abimizin her zaman gönlüm yanında yani. Onunla genel takımına çağırdığı zaman her zaman desteklerimi sunacağım ona. Ama benim gerek mevki olarak Sampaş'ta bulamadığım yeri ben Lens'te buldum. Fatih arkadaşım sağ olsun, geçen sene onu bıraktık biz. Erkan abiyle başka takım kurduk ama bu takımda daha iyi bir yer buldum kendime. Gollerimle kendimi gösteriyorum. Arkadaşlarımla, asistlerimle. Biraz maçında gerginlik oluyor. Geçen seneden kalma bir şey. Bunu da üzerine attıktan sonra daha güzel goller atacağıma eminim yani.
Evet, biz de seni tebrik ediyoruz. Evet Ömer, sen neler söyleyeceksin? Sen yine geçen hafta da golle başlamıştın. Bugün ikinci maçına çıktın, yine golünü attın. Neler söyleyeceksin?
Takımımıza katkılı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlarımızın faydalı olmaya çalışıyoruz arkadaşlarımıza. Sağ olsun hepsi bizi destekliyor. Takıma da uyum sağlamaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Biz de sizi tebrik ediyoruz ve bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.